Değerli GASAM mensupları, Akademisyen Doktor Nazmul İslam Bey'le 7 Ocak 2024'te Bangladeş'te yapılan genel seçim sürecini ve sonuçlarını, ulusal ve uluslararası yansımalarını değerlendireceğiz. Sayın Nazmul İslam, 3 yorum başlığımız var. İlk yorum başlığımızdan başlamak istiyorum. Bangladeş seçimin süreç ve sonuçlarını demokratik anlayış çerçevesinde nasıl okumalıyız? Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Hocam, buraya bir program yaptığınız dolayı ve de beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten önemli bir program diye düşünüyorum. Çünkü özellikle bu aralarda yani geçen bir ay içinde bence iki önemli bir seçim oldu. Özellikle Güney Asya'da. Birincisi bu Pakistan'da ve de ikincisi yani Bangladeş'te oldu. Ayrıca Güneydoğu Asya'da, Endonezya'da bu seçim yani bitti, yani geçen hafta bitti. Yani bunlar gerçekten çok önemli bir seçim. Yani tabii bugün biz bir Bangladeş'teki seçimi biraz bakmaya çalışacağız. Yani demokrasi dediğiniz zaman yani önemli bir konu demokrasi ve Bangladeş. Tabii çok derin bir tarihinden ben konuşmak istemem. Yani çünkü çok uzun sürecek. Çok kısa bir şekilde söylesek yani önce bir Bangladeş halk nasıl düşünüyor? Yani onların düşünceler ne? Yani demokrasi dediğin zaman da ne istiyor? Yani bunu bir bakalım. Yani açıkça söylersek 1990'dan sonra Bangladeş'teki halklar biraz daha demokrasi ve de ne diyebiliriz siyaset ve de yani sivil siyaset ve de sivil politika ve de siviller yönetim kurabilir, devlette gelebilir. Bunun bir çerçeve oluşturdu. Çünkü neden bunu diyorum? Daha önceki bizim yani bayağı uzun zamandır yani özellikle yani bizim bir 10 yıllık bir dönem vardı. O dönem asgari hükümet veya da asgari darbe ile gelen bir hükümet vardı. Erşad dönem hakkında söylüyorum. Daha önceki dönemde de bir karım hani nasıl bir karışık bir dönemdir. Yani karışık bir dönem şu için de söylüyoruz. Bangladeş zaten çok genç bir hani ülke. Yani genç şimdi artık yani birazcık gençten yaşlı da olmadı ama hala gençten biraz yukarı diyebiliriz. Yani 50 yaşında, 52 yaşında olan bir ülke. İlk olarak baktığın zaman da evet bizim bir Bengal ve Bangladeş kurulan yani Ata Bank Bangladeş diyebiliriz. Yani Şeyh Mujibur Rahman o kurduktan sonra tabii bir demokratik bir şekilde devam ettirdi ama biz biraz o tarihte şimdi çok derin girmiyoruz dediğim göre yani kısa bir şekilde yesek yani 3-4 yıl sonra biraz o da biraz karıştı.
Yani bir demokratik bir anlayışından daha ziyade yani birazcık otoritik bir de öyle farklı bir dönem başladı o zaman. Ondan dolayı biz biliyoruz yani orada da bir darbe oldu. Tabii yani o darbe de bir ayrı bir anlayışına göre bir de ayrı bir rüya göre ve de düşünce göre bunu yaptırdı 1975'te ve de bu Şeyh Mujibur Rahman'ın tamamen aile orada oldu. Yani bu da tabii bizim tarihimiz için yani özellikle Bangladeş tarihimiz için çok kötü bir tarih. Yani bunu olduktan sonra ayrı bir asgari geldi dönemde. Yani o da kısa bir dönemde yeni bir parti kuruldu yani. Bangladeş Milliyetçilik Parti 1978'de. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü ondan sonra yavaş yavaş Bangladeş'te bir demokratik bir çerçeve diyebiliriz. Çeviri oluşmaya başladı. Neyse yani dediğim göre 1990'dan sonra asli olarak demokratik bir dönem başladı. Yani bundan sonra biz görüyoruz ki 1990, 96 sonra 2001, 2007 diyebiliriz. Yani ama tabii yani seçim yani 2009'da oldu. Yani sonra böyle devam ediyor. Yani ona göre baktığın zaman da tabii insanlar demokratik bir seçim olsun ya da demokratik bir çevre olsun, demokratik bir meydan olsun bunu çok seviyor, bunu istiyor. Yani yüzde biz çok kolay şekilde diyebiliriz ki %90'dan üzeri insanlar yani demokratik bir sistem devam etsin bunu istiyor. Bu konuda kimsenin bir başka bir düşünce bile yok. Yani ne akademisyen olsun ne de yani gazeteci olsun ne de bir diplomat olsun ne de bir yani genel bir insan yani tamamen sokaktaki bir insan olsun. Herkese bu konuda yani orta anlayışı var. Yani demokratik bir çerçeve olsun, demokratik bir sistem olsun. Biz ona göre bir sivil halk istiyoruz. Çünkü o asgari evet yani mesela Güney Asya'daki özellikle evet ayrı bir tecrübeler var. Mesela Pakistan'daki ayrı bir tecrübe var. Asgari bir de yani insanla bir hak ilişki. Ona göre baktığın zaman da tabii bize de aşağı yukarı yani özellikle Bangladeş'te de aşağı yukarı aynı bir şey var. Sevgi var ve muhabbet var asgari için. Ama asgari bir yöntem gelsin mi bu konuda aynı fikirde değil diye düşünüyorum ben. Yani öyle mesela Pakistan gibi aynı bir konuda değil. Bu konuda birazcık yani askerden daha ziyade yani sivil hak yönetsin, sivil hakla devam etsin. Tabii geçen yıllarda bunu bir değişiklik oldu. Bunu biz daha sonraki zaten sorular konuşacağız. Yani demokratik bir biz nasıl diye bir şey yani değişik bir dönemdeyiz. Ama düşünce olarak demokratik ve de demokratik sistemi seven bir halk ve millet diyebiliriz.
Evet hocam, ikinci sorumuz Ocak 2024'te yapılan seçim sonuçlarına göre Bangladeş'te hükümeti hangi parti lideri ve nasıl kurdu?
Evet, teşekkür ederim. Bu da kesinlikle çok önemli bir nokta. Çünkü Bangladeş'teki hükümeti ve de buradaki partiler ve de hangi partinin lideri de ve nasıl kurdu, bu çok önemli bir nokta. Yani Bangladeş'in tarihi anlamak için bunu kesinlikle bilmesi lazım. Yani kim olursa olsun Bangladeş tarihi çalışmak isterse veya da onu takip etmek isterse bu ile başlamak gerekiyor. Aslında şöyle bir şekilde söyleyebilirim. Yani Bangladeş'teki şimdiki partisi, yani Bangladeş Awami Lig. Yani Awami Lig aslında bu eski, yani şimdiki biz şöyle diyebiliriz. Yani Pakistan'da da mesela Awami Lig Parti bir de şey var. Yani bunlar aslında eski Pakistan'dan gelen bir partisi. Yani sadece o zaman Muslim League veya da nasıl diyebiliriz, yani Awami Lig böyle bir şekilde vardı. Bundan sonra yani nasıl diyebilirim, bir tarihin bir değişiklik ile onu bir Bangladeş hak taraftan veya da yani Pakistan olduğun süreçte, yani o zamanlarda yani Bangladeş'i insan taraftan kuruldu ve de zamanda Şeyh Mujibur Rahman liderlik ile devam etti. Ve de yani biz biliyoruz, yani ben o Pakistan durumdaki tarihle çok söylemeyelim. Yani sadece şeyden başlayalım. 1971'de biraz önce söylediğim gibi yani bu partinin liderlik ile veya da bu partinin çoğun, yani siyasi taraftan konuşursak yani çoğun kişiler bu partiden Bangladeş'i kuruldu ve kurulmaya destekli oldu. Yani tabii yani Şeyh Mujibur Rahman savaş başlamadan önce onu zaten yakaladı ve de Pakistan'a götürdüler. Ondan dolayı o tamamen yani savaş döneminde Bangladeş'te değildi. Ama onun liderlik ile devam etti. Bunu zaten bizim her tarih kitabında böyle geçiyor. Tabii yani dediğim gibi biraz önce yani bizim ayrı bir parti Bangladeş Milliyetçi Parti, yani 1978'de kurulan partisinin onun lideri yani Ziaur Rahman, o ama 1971'de, yani özellikle 26 Mart, yani o 26 Mart'ın yani şöyle bir katkı var. Yani şimdi mesela savaş başlamadan onda ilan ederek bir katkı vardı. Ondan dolayı şöyle bir tartışma var tabii tarih kitaplarda bir de yani siyasette de, mevcut siyasette de şimdi çok büyük bir tartışma var. Yani bizim bağımsız veya da Bangladeş kuruluğunda kimin katkı çok fazla? Ve bu ister istemez ve de maalesef çok büyük bir problem bizim siyasette ve de günümüzdeki siyasette de çok büyük bir tartışma. Yani kim çok katkı vardı, kim Bangladeş'i çok seviyor veya da kim Bangladeş'i kuruldu. Tabii yani dediğim göre yani ikisi de doğru bence. Yani bir taraftan Awami Ligi'nin gerçekten çok büyük bir rolü var burada.
Bangladeş bağımsız yapmak için bir de özellikle Şeyh Mujibur Rahman'ın eskiden, çünkü 1975'te biz çok genel olarak bunu söyleyebiliriz. Yani Pakistan'daki seçimde, yani genel seçim, yani o zaman zaten Pakistan genel seçimde yani başbakan ve de cumhurbaşkanı diyebiliriz. Cumhurbaşkanı olarak Şeyh Mujibur Rahman seçim şekilde, yani Bangladeş'teki şimdiki seçimde aslında bu tamamen yani Awami Lig'in bir çizgiyle ve de plan ile bir seçim oldu. Yani şimdi mevcut olan partisi zaten daha önce de onlar devam ediyor. Yani 2009'dan beri şimdiye kadar yani 5. dönem oluyor. Yani böyle sürekli devam eden bir partisi. Yani iktidarda da onlar kuruyor. Seçim sistemde de onlar kuruyor. Düşüncelerde de onlar kuruyor. Yani hükümetin nasıl ne şekilde ne gelebilir o da onlar kuruyor. Şimdi gelelim ne demek bu olabilir? Yani Bangladeş'teki başka partilere baktığı zaman da tabii yani farklı farklı büyük partiler var. Yani diyelim ki Bangladeş Milliyetçilik Parti en büyük partiden birisi. Bir de Bangladeş Cemaat İslami, o da İslami partilerden birincisi. Bir de yani genel partiler içinde üçüncü bir partisi. Ayrıca yani başka bir parti de var. O da yani Milliyetçilik Parti'nin anlayışıyla ama yani şöyle diyorlar, adı Bangladeş Jatiyo Partisi. Yani National Party diyebiliriz. Yani öyle bir parti var ama şimdi çok küçük hale geldi. Ama neyse o da sürekli yani her seçimde Awami Lig'in tarafta oluyor. Şimdi Awami Lig bir şekilde yani partilere kendi halinde yani başka küçük küçük partileri kendi tarafa getirerek bir seçim oluşturuyor. Başka bir tarafta baktığında Milliyetçilik Parti ve Cemaat-i İslami geçen iki kere hani geçen yıl seçimde de bu seçimde de boykot ediyor. Yani seçimde katılmıyor. Şimdi seçimde katılmadığın dolayı bu seçim şöyle bir şekilde oluyor. Yani adi olarak seçim oluyor. Biz birazcık Mısır'daki seçim gibi düşünebiliriz. Yani adi olarak bir seçim oluyor. Ama seçimin bir nasıl bir lezzet yok yani seçimde, yani sadece adi olarak bir seçim oluyor. Seçimde herkesi biliyor Awami Lig kazanacak. Seçimi herkesi gidiyor. Yani şöyle bir rakam gösteriyor %40 ama o da bile yani bir göstermek için gösteriyor. Çünkü Bangladeş'te halklar veya da oradaki olan herkesi bunu biliyor ki yani seçimdeki oy barında da kimse olmadı aslında. Bazı yerlerde sadece medyada göstermek için birkaç kişi gösterdi. Ama gerçek olarak bu da bile yok yani. Gerçek olarak sadece yani hükümet bir rakam göstermek için %40 gösteriyor. Ama bu da bile çok yani şöyle düşünebiliriz. Yani gerçek bir seçim olsaydı, çünkü Bangladeş eski seçimlerde genel olarak 77, 80 bunun üzerine oy oluyor. Demek ki gerçek bir seçim olsaydı şimdiki muhalefet partiler kazanmaya ihtimal daha fazla olacak.
Bangladeş seçimin uluslararası yansımaları nedir?
Evet. Hocam teşekkür ederim. Yani ayrıca tabii yani şimdiden dediğim gibi biraz önce yani orada da tamamen o doğru noktaya gidiyordum. Şimdi gelelim yani neden bu uluslararası dediğim zaman da kimler oluyor? Yani Bangladeş'te kime ne menfaati var? Bunu önce bir anlayalım. Ondan sonra anlayabiliriz yani seçimdeki onların katkı ne? Biraz önce dediğim göre Awami Lig yani bu seçim ve de böyle bir sistem bunu zaten ilk değil. Sonda da değil maalesef. Daha önceden de devam ediyor bir sistemi. Yani böyle muhalefet partiler boykot ediyor. Başka bir tarafta Awami Lig kendi kendine bir seçim yapıyor ve de iktidar kuruyor. 5 yıl devam ediyor. Aynı bir şekilde 5 yıl sonra tekrar bir geliyor. Tekrar devam ediyor. Şimdi böyle bir sistemde kim onlara şey veriyor? Yani biz İngilizce bir diyoruz da legitimacy. Yani legitimacy ya da yani onları bu sistemin yapın ve bu sisteme doğru oluyor. Burada bir seçim oluyor. Bunu kim onay veriyor? Çünkü biz biliyoruz ki demokratik bir sistemde uluslararası onay çok önemli. Yani uluslararası onay demek yani hangi ülkeler diyor ki tamam biz buradaki başkanı veya da cumhurbaşkanı, başbakanı tanıyoruz. Bunu kim yapıyor? Özellikle bunu ilkten başlamak gerekiyor. Hindistan'dan başlıyor. Yani Hindistan burada neden Awami Lig'i böyle sürekli istiyor? Hindistan'ın perspektiften baktığın zaman da bir görüş ben belki paylaşabilirim. O belki biraz farklı bir düşünce ya da farklı bir uzunluk alabilir. Ama Bangladeş taraftan biraz söyleyelim. Yani Bangladeş taraftan Awami Lig ve de Hindistan'ın ilişki çok eski ve de çok derin. Yani biraz önce dediğim gibi 1971 aslında sadece 71 yeter değil. Yani 1947'den sonra özellikle 1952 bizim bu ne diyor ana dil problem olduktan sonra özellikle Pakistan ve Urdu ve Bengalce'nin bu problem olduktan sonra Hindistan yavaş yavaş Bangladeş siyasetin içinde çok derin bir şekilde girmeye başladı. Ve o söylediğim göre yani Bangladeş Awami Lig zaten eskiden bir koklu bir parti olduğundan dolayı Awami Lig ile Hindistan'ın de çok eski bir tarihsel bir ilişki var. Yani bu ilişki sadece bir diyelim ki şimdiki parti BJP yani Modi'nin bu partisi değil. Yani Kongres ile aslında daha fazla iyi ilişki vardı. Ve de Hindistan'ın dış politika olarak yani genel politika olarak Hindistan istiyor ki onun yani biz biliyoruz Hindistan'ın bir politika var. O da geçen 10 yıldan beri çok ciddi bir şekilde ona devam ettiriyor ve de takip ediyor. Yani neighborhood first policy yani komşu ülkeler, komşuluk birincisi. Tabii söylediğin zaman da çok güzel bir politika. Yani ve de bu Hindistan'ın en iyi yumuşak politikanın yani yumuşak güç politikanın birisi. Ama problem şu ki yani Bangladeş'e geldiğin zaman da Hindistan'ın görüşler şöyle oluyor. Yani Bangladeş'teki farklı siyasi partiler mesela Cemaat-i İslami veya da muhalefet parti mesela Milliyetçilik Parti bunları güvenmiyor bir şekilde. Güvenmiyor. Neden güvenmiyor? Hindistan düşünüyor ki bu partiler Hindistan'ın iç politika için tehdit olabilir.
Ve de bazı şöyle şeyler de özellikle Hindistan'ın medyalarla sürekli geliyor. Bu partiler ile Pakistan'ın özel ilişki var. Pakistan bu yani özellikle Cemaat-i İslami Pakistan'dan destek alıyor. Pakistan'ın politikaya göre devam ettiriyor. Böyle bir şey olduğun dolayı Hindistan'ın siyaseti şöyle bir karar aldı. Tamam, ne olursa olsun Bangladeş ilgili nasıl olursa olsun biz doğrudan Awami Lig'e de destek vereceğiz. Şimdi gelelim Hindistan böyle bir karar aldığın dolayı Hindistan'ın arkasında kimler Hindistan'a destek veriyor? Şimdi biz biliyoruz Amerika'nın tam bu Güney Asya, Güneydoğu Asya ve özellikle bu Hint Pasifik bölgelerde çok uzun vadeli bir politika var. Biz biliyoruz bir de Hint Pasifik stratejisi. Yani bu Hint Pasifik stratejisinin ortak ülkeler kim? Biz onu da biliyoruz. Özellikle en son zamanlarda Quad biliyoruz. Yani bu anlaşma bir de AUKUS biliyoruz. Hani onun altında kimler var? Avustralya var, Japonya var, Güney Kore var, bir de Hindistan var. Ayrıca yani hani şimdi İngiltere'de yeni yeni de politikalar başlıyor. Almanya'da mesela yeni politikalar var. Fransa'nın Hint Pasifik strateji politika var. Şimdi bu hepsi ülkelerin bu politika kimin karşı oluyor? Yani çok açık şekilde sorsak Çin'in karşı bir politika olarak orada bir politika izlemeye çalışıyor. Şimdi Çin'in karşılık olarak bu ülkelerin ana hedef şu ki yani Bangladeş, Sri Lanka, Myanmar veya da Maldiv, Bhutan veya da Nepal bu ülkelerde bir şekilde yani Çin'in etki fazla olmasın. Yani bir şekilde onları durdurabilirim. Şimdi bu şunu görelim yani Bangladeş'e bu seçim veya da uluslararası katkı olarak mesela Çin bile de Awami Lig'in tarafta. Yani bu bir çok gerçekten ilginç bir nokta. Yani neden Çin Awami Lig'e destek veriyor? Yani çünkü Awami Lig bir şekilde Hindistan'dan destek alıyor. Başka bir taraftan yani Hindistan Amerika'nın çok da ortak bir ülke. Yani şunu şöyle bir söyleyebiliriz. Geçen 5 yılda Çin'in acayip bir şekilde Bangladeş'e yani yatırım başladı. Yani şöyle bir şekilde diyebiliriz. Yani Bangladeş'teki şimdi yani yüzde şöyle yüzde en az 40'tan fazla büyük yatırımlar. Yani mesela liman gibi, büyük sokaklar gibi, büyük hastane olabilir, köprüler olabilir. Bunun hepsi yatırımlar Çin'den geliyor. Ve Çin bu fırsatlar neden alıyor? Çünkü Awami Lig'in sayesinde veya da biz diyelim ki Şeyh Hasina'nın dönemin sayesinde bunu oluyor. Böyle olduğun dolayı yani Amerika güvensizlik başladı ve bu güvensizlikten dolayı Amerika Awami Lig'e veya da Şeyh Hasine burada iktidara devam etsin bunu istemiyordum. Ve geçen bir yıldan beri Amerika açık bir şekilde hem de yaptırım yapıyordu. Yani bazı Awami Ligi'nin liderler üzerine bazı şöyle diyebiliriz yani bizim Askerler ve de yani polisinin özel bir büro vardır. Onların üzerine yaptırım yapmaya başladı. Yani şunu göstermeye çalışıyor ki bakın yani biz burada gerçekten bir demokratik bir ülke istiyoruz, görmek istiyoruz. Burada bir gerçekten temiz bir seçim olsun, bunu görmek istiyoruz. Bunu ben şöyle bir şekilde düşünüyorum. Gerçekten bunu bir belki açık bir şekilde Amerika yani bir şekilde demokratik bir şey görmek istiyor. Ama başka bir kararda biz biliyoruz bunu Çin'in karşılık olarak bir politika. Ama Hindistan tam bir ay önce, seçimden bir ay önce Hindistan burada Amerika ile bir şekilde bir anlaşmaya geçti. Şu anlaşmada şöyle bir şey yaptı ki diyor ki bakın burada bizim bir plan var. Hint Pasifik Strateji bir plan var. Ve Bangladeş biz bize göre düşünmek istiyoruz. Bize göre görmek istiyoruz. Buradaki siyasi, buradaki ekonomi, buradaki güvenlik her şey bizim kontrol altında. Yani tamam burada Çin'in bir katkı olabilir ya da Çin'in bir yatırım olabilir. Ama bu hiçbir şekilde bizim karşılık olmayacak. Bu güvenlik verdikten sonra artık Amerika'da sessiz olmaya başladı. Tam bir seçiminin 2 hafta önceden beri Amerika'dan bir seçim yok. Yani bir şeyler konuşmuyordu, bir şeyler yoktu. Sonra biz şöyle gördük ki seçim oldu. Seçimde dediğim göre seçim zaten kendi halinde yani Awami Lig kendini yaptı. Seçimden ilk tebrikler mesaj şeyden geldi. Hindistan'dan geldi. Hemen sonra bir iki gün sonra Amerika'dan da yani tebrikler mesaj gelmese de bile şöyle bir şekilde yazmaya başladık. Yani tam bir hemen cümle böyle söylersem şöyle diyorlar ki yani tamam burada bir şey oldu. Bu biz kabul ediyor muyuz, kabul etmiyoruz? Bunu tartışmaya biz geçmeyelim. Bizim için ortak olmak Hint Pasifik bölgelerde aynı bir şekilde menfaate kurmak bu çok önemli. Bunu ne demek oluyor? Bunu şunu demek oluyor. Tamam biz size onay verdik. Bizim bir problem yok. Ama yani bunu biliyoruz siz bir demokratik bir şeye, sisteme ya da seçim ile gelmediniz. Ama bu bizim için çok önemlidir. Bizim için bizim Hint Pasifik strateji çok önemli. Böyle bir şekilde yani uluslararası taraflarda biz şöyle görebiliriz ki yani Hindistan ve de başka bir taraftan yani Amerika ile ve de Amerika onay verdikten sonra otomatik olarak Avrupa Birliği ile başka ülkelerde de onay geliyor. Yani bunu açık bir ifade etmese de bile otomatik olarak geliyor. Bangladeş konusunda şimdi yani Çin Hindistan'ın bir iyi taraf söyleyebilirsek yani aslında gerçekten güzel bir ortak nokta var. Yani hem de Çin'in bir destek var. Yani şimdiki siyasi yani bizim iktidarım hem de Hindistan'da da destek var. Başka bir tarafta Amerika'da Hindistan'ın gözüyle Bangladeş'e bakıyor bir de görüyor. Bu maalesef Bangladeş hak taraftan düşünürsek bu çok kötü bir şey. Belki kısa vadeli çok büyük bir şeyler değil ama uzun vadeli Bangladeş için veya da Bangladeş halkının menfaati için çok iyi bir şey değil. Demokrasi için kesinlikle çok iyi bir şey değil. Böyle bir şekilde devam ediyor maalesef. Umarım yani bir gün bu sistem ve de böyle bir şey değişecek diye umut ediyorum. Böyle bir şekilde bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Değerli hocam, Ocak 2024'te Bangladeş'te yapılan seçimleri değerlendirdiniz.
Objektif olarak kamuoyunu bilgilendirmiş olduk. Katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz.